Yunanistan'a Macron'dan soğuk duş. Fransa, münhasır ekonomik bölgelerin Fransız-Yunan anlaşmasının parçası olmadığını açıkladı. A B D F on altıları reddederse Türkiye, Rus S U otuz beş ve S U elli yedi savaş uçağı alabilir. Afrika Türkiye için neden önemli? Türkiye, Afrika'da demokratikleşmenin güçlü sesi olarak kabul görüyor. Fransız tarihçi, Macron'un Türkiye takıntısı başına iş açacak. Yunanistan'dan itiraf, artık eski Türkiye yok. Almanya, Türkiye'ye ihtiyacımız var. Güney Kıbrıs Rum yönetimi Türkiye'yi Birleşmiş Milletler'e şikayet etti. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Yunanistan'a Macron'dan soğuk duş. Fransa, münhasır ekonomik bölgelerin Fransız-Yunan anlaşmasının parçası olmadığını açıkladı. Euractiv France'ın haberine göre Fransa Savunma Bakanlığı on beş Ekim Cuma günü verdiği demeçte Yunanistan ve Fransa arasında yirmi sekiz Eylül'de imzalanan askeri anlaşmanın iki ülkenin topraklarını içeren ancak münhasır ekonomik bölgeleri içermeyen karşılıklı bir savunma anlaşması olduğunu açıkladı. İmzalanan tarihi anlaşma, Avrupa'nın savunmada stratejik özerkliğine yönelik ilk adım olarak görülüyordu. Anlaşmaya göre taraflar içlerinden birinin ülkesine karşı silahlı bir saldırı olduğunu müştereken tespit ederlerse, ellerindeki tüm uygun araçlarla gerekirse silahlı kuvvet kullanımını karşılıklı yardım ve yardımda bulunurlar. Üçüncü bir ülkenin silahlı saldırısı durumunda üçüncü ülke NATO'ya ait olsa bile karşılıklı yardım sağlanacak. Ancak Euractiv Fransa yazılı bir açıklama yapan Fransa Savunma Bakanlığı, münhasır ekonomik bölgelerin anlaşmanın bir parçası olmadığını belirterek, münhasır ekonomik bölge, Fransa ve Yunanistan'ın taraf olduğu Deniz Hukuku Birleşmiş Milletler Sözleşmesi ile özellikle bir devletin topraklarının bir parçası olarak kabul edilmez ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanlığı da daha önce Yunanistan ve Fransa arasında imzalanan son savunma anlaşmasının iki ülkenin toprakları ile ilgili olduğunu açıklamıştı. Sorun Atina'da iktidar partisi Yeni Demokrasi ile ana sol muhalefet partisi Syriza arasında siyasi bir çatışmaya yol açtı. Fransa'nın askeri anlaşmanın bir parçası olarak M E B'i netleştirmesi gerektiğine inanarak anlaşmayı meclis oylamasında onaylamadı. A B D F on altıları reddederse Türkiye Rus S U otuz beş ve S U elli yedi savaş uçağı alabilir. Çin basını Türkiye'nin A B D tarafından Rus S dört yüz anlaşması üzerine F otuz beş müşterek taarruz uçağı programından çıkarılmasından sonra A B D'nin beşinci nesil hayalet uçağına bir alternatif bulmak için agresif bir şekilde hamleler yapmaya çalıştığını yazdı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın F on altı satın alma ve yükseltme süreci sonuç getirmezse Türkiye alternatifsiz kalmayacaktır. Gerekirse S U otuz beş ve S U elli yedi konusu her an açılabilir sözlerine yer veren Çin basını, Daha önce Rusya Askeri Teknik İşbirliği Federal Servisi Sözcüsü Valeria Reshetnikova, Ankara'nın Rus S U otuz beş ve S U elli yedi savaş uçaklarını satın alma potansiyeline gelince, Türk tarafının teknik özellikleri hakkında tam olarak bilgilendirildiğini belirtmekte fayda var. Bu uçaklar için Türkiye'den bir başvuru olursa bu konuyu görüşmeye hazırız, dedi. Reshetnikova, Türkiye'nin uzun süredir kendi beşinci nesil savaş uçağı T F X projesini hayata geçirmeyi planladığını ve Rusya'nın talep gelmesi halinde bu programda işbirliğine hazır olduğunu kaydetti. Öte yandan Rus basını da Amerika Birleşik Devletleri'nin F on altı uçaklarının Türk ordusuna satışına ilişkin muhtemel yasağı açıklamasının ardından Türkiye, Amerika'yı Rus beşinci nesil S U'ya geçmekle tehdit etmeye başladı. Afrika Türkiye için neden önemli? Türkiye, Afrika'da demokratikleşmenin güçlü sesi olarak kabul görüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan dört günlük Afrika ziyaretinde birçok ülke lideriyle görüşecek. Peki özellikle son on beş yılda Türkiye-Afrika ilişkileri hangi noktaya geldi? Türkiye-Afrika Türkiye Afrika için neden önemli? Hindistan merkezli O R F Düşünce Kuruluşu'ndan yayımlanan analizde, Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışından sonra Avrupa'ya yüzünü çeviren Türkiye Afrika'ya döndü ifadeleri kullanıldı. Analizde zengin doğal kaynakları, hızla artan nüfusu ve serbest piyasalarıyla tanınan Afrika, jeopolitik ve iş dünyasındaki değişimlerle birlikte fırsat ve etki arayan birçok ülke için bir savaş alanı haline geldi. Türkiye'nin Afrika'nın gelişen sürecindeki konumu dikkate alındığında Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık veya Fransa gibi daha gelişmiş güçlerin izlediği norm ve uygulamalardan önemli ölçüde farklı olduğu görülmektedir. Batılı hükümetlerin mali yardım yoluyla diktatörlükleri, gizli silah sevkiyatlarını ve ticari çıkarları destekleme konusundaki uzun geçmişi ve bölücü politikaları kıta ülkelerine yarardan çok zarar verdi. Türkiye bu konuda bölgede yer alan ve kendilerini geleneksel Afrikalı ortaklar olarak gören ülkelerden daha fazla itibara sahiptir. Bu durum ekonominin her alanında Türkiye'ye fayda sağlıyor. Kıta uluslarının bağımsızlığı ve özerkliği, siyasi eşitlikleri, karşılıklı güvenleri Türkiye'nin kazan kazan politikası ve kültürel ve eğitimsel yardımlarıyla destekleniyor. Türkiye'nin Afrika'ya yeniden ilgi duyması ve kıtaya açılması, birçok ülkenin Afrika ülkeleriyle siyasi, askeri ve ticari girişimlerde bulunduğu bir dönemde geldi. Türkiye'nin Afrika'ya genişlemesi üç ana başlık etrafında toplandı. Ekonomik politikalar, diplomatik misyonların genişletilmesi ve insani yardım. Özellikle son on beş yılda Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı ziyaretler sonucunda kıtayla bağların canlanmasında önemli bir rol oynamıştır. Türkiye'nin itibarını artırmaya gelince, ülke bir bütün olarak Afrika ile iyi ilişkiler kurmaya ve çeşitli Afrika ülkelerinde çeşitli kurumları aracılığıyla kendini yerleştirmeye odaklandı. Türkiye, Erdoğan'ın iktidara gelmesinden bu yana Afrika'daki politikalarını genişletmek ve profilini yükseltmek için yoğun çaba sarf etti. Türkiye, Afrika ile bağlarını güçlendirmeye çalışırken, iki bin üç yılında on iki olan büyükelçilik sayısını iki bin yirmi bir yılına kadar kırk üçe çıkardı. Birçok Afrikalı Türk hükümetinin egemenlik yanlısı söylemini destekliyor. Batı'nın insan hakları, ekonomik liberalleşme ve demokrasi söylemlerini iki yüzlü olarak gören birçok Afrikalı Türkiye'yi samimi buluyor. Türkiye sürekli olarak gelişmiş dünyanın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygı duymanın yanı sıra adil ve sürdürülebilir bir küresel ekonomi kurulmasını vurgulamaktadır. Türkiye'nin dünya beşten büyük olduğu söylemi demokratikleşmenin güçlü sesi olarak kabul görüyor. Bazı Afrika ülkeleri son zamanlarda Türk ekipmanlarının alımına katılmaya başladı. Türk savunma sanayisinin yerli araç üretiminin Afrika'da daha görünür hale gelmesiyle askeri sanayinin Afrika'ya ihracatı önümüzdeki yıllarda artabilir. Tüm bu çabalar Türkiye'nin çok yönlü dış politika bilincinin kanıtı olduğu kadar Türkiye'nin kıtada uzun vadede hayatta kalması ve etkinliği için umut vadeden umutların da bir göstergesi olarak görülebilir ifadelerine yer verdi. Fransız tarihçi, Macron'un Türkiye takıntısı başına iş açacak. Orta Doğu uzmanı Fransız tarihçi Jean-Pierre Filiu, Le Monde gazetesinde Fransa'nın Mağrip'te Türkiye'ye yönelik garip takıntısı başlıklı blog yazısı yayımladı. Cumhurbaşkanı Macron, Mağrip hakkındaki açıklamalarında sadece Türkiye'yi hedef alıyor. Halbuki Rusya ve B A E, Mağrip'te Fransız etkisini baltalamaya çalışıyor ifadesini kullanan Filiu, Macron'un Cezayir ve Türkiye'ye yönelik açıklamalarını hatırlattı. Filiu, Macron'un özellikle Ekim iki bin yirmide Hazreti Muhammed'e yönelik karikatürlerle ilgili yaşanan tartışmalar sırasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan ilham alan Fransa'ya yönelik karalama kampanyaları konusunda endişe duymasının meşru olduğunu kaydetti. Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun'un Ankara'ya gerçekleştireceği ziyaretle Cezayir ile Türkiye arasındaki ilişkilerde zirve noktaya ulaşılacağını ifade eden Filiu, Macron Erdoğan'a çok fazla odaklanarak Mağrip'te Fransız etkisine yönelik en ciddi tehditlerin daha çok Rusya ve B A E'den geldiğini unutuyor. Fransız Cumhurbaşkanı'nın Mağrip'teki basiretsizliği, görev süresinin ilk üç yılında Libya'da izlediği hatalı politikalardan kaynaklanıyor değerlendirmesinde bulundu. Filiu, Macron'un Libya'nın doğusundaki gayrimeşru güçlerin lideri Halife Hafter'e verdiği desteğin ülkede iki bin on dokuzda sivil savaşın yeniden başlamasına ve Birleşmiş Milletler'in arabulucu çalışmalarının baltalanmasına neden olduğunu belirtti. Fransa'nın böylece gizlice Rusya, B A E, Mısır ve Suudi Arabistan'ın yanında yer aldığını kaydeden Filiu, Hafter'in saldırısı Trablus hükümetini Türkiye'nin kollarına atmakla sonuçlandı. Türkiye'nin müdahalesi askeri durumu tersine çevirdi ve Hafter'in safında yer alan Rus paralı askerleri dağıttı ifadesini kullandı. Filiu, bu bağlamda Fransa'nın Rusya'nın Mağrip'e yönelik hedeflerine hoşgörüyle bakarken Türkiye'nin amaçlarını düşmanca değerlendirdiğine dikkat çekti. Ayrıca Cezayir'in açık ara ilk askeri ortağının Moskova olduğunu ifade eden Filiu, Fransız Cumhurbaşkanı'nın böyle bir sistemin ana müttefiki Rusya'yı zikretmeden Cezayir'deki Fransa karşıtı hafıza rantı üzerine inşa edilmiş siyasi, askeri sistemi kınadığını duymak paradoksaldır. Macron, Rus paralı askerlerine başvurmayı istediklerinde Malili yetkilileri azarlamaktan çekinmediği için Sessizlik daha da rahatsız edici yorumunda bulundu. Yunanistan'dan itiraf, artık eski Türkiye yok. Son dönemde Türkiye karşıtı söylemlerini artıran ve hem Fransa ile hem de A B D ile savunma sanayi anlaşmaları ve işbirliklerine imza atan Yunanistan'dan itiraf gibi bir açıklama geldi. Ankara'nın bağımsız ve çıkarlarını koruyan adımlar atarak ilerlemesini hazmedemeyen Dendias'ın adeta eski Türkiye özlemi depreşmiş gibi. Zira Türkiye artık emir verdikleri Türkiye değil. Bundan dem vuran Dendias, kontrol altında tutulan Türkiye'yi ideal Türkiye'ymiş gibi göstermeye kalktı. Katimerini gazetesine konuşan Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, A B D Kongresi Dış İlişkiler Komitesi'nin başkanı Senatör Bob Menendez'in Türkiye karşıtı tutumunu değerlendirdi. Dendias, Senatör Menendez, Türkiye karşısında duruşunu net sergiliyor. Öte yandan A B D yönetimindeki bazı yetkililer hedeflerinin Türkiye'yi kaybetmemek olduğunu söylüyorlar. Fakat bu yaklaşımın modası geçti. Türkiye son teknoloji NATO dışı silahlar satın alıyor, Batı'dan bağımsız nükleer reaktör inşa ediyor. Suriye ve Libya'da müttefik olmayan güçlerle işbirliği yapıyor. Günümüzün Türkiye'si yirmi yıl önceki Türkiye değil ve hatta NATO'ya bin dokuz yüz elli ikide katılan ülke değil ifadesini kullandı. Dendias, A B D ile yaptığımız anlaşma doğrudan bir üçüncü partiye ya da Türkiye'ye karşı değil, elbette Türkiye kendisini saldırgan taraf olarak görmüyorsa, genişlemeci, Neo-Osmanlı ve İslam merkezli tutumu sayesinde bütün yakın komşularından uzaklaştı. Bunda gerçekten ders çıkarılması gereken bir başarı var. Bir ülke birkaç yılda onlarca yıldır kurduğu ilişkileri nasıl yıkabildi, dedi. Dendias ayrıca Yunanistan'ın Türkiye'yi karşısına almak ya da onu uzaklaştırmak gibi bir amacı olmadığını da dile getirdi. Almanya, Türkiye'ye ihtiyacımız var. Alman Türk Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Doktor Markus Slevogt, Alman şirketlerin Türkiye'nin konumunun potansiyelini çok iyi anladığını, Türkiye'yi sadece büyük bir yerel tüketici pazarı olarak değil, aynı zamanda bir buçuk milyar nüfuslu bölgesel pazara erişim sağlayan bir merkez olarak gördüğünü ifade ederek, Türkiye küresel tedarik zinciri faaliyetlerinde önemli bir role sahip olabilir. Türkiye'nin Avrupa üretim merkezleri için daha sağlam bir tedarik zinciri oluşturacağı düşünülüyor, dedi. Slevogt yaptığı açıklamada Türkiye ile Almanya arasındaki ekonomik ilişkilerin çok güçlü olduğunu belirterek, Almanya'nın Türkiye'nin en büyük ticaret ortağı konumunda bulunduğunu söyledi. Almanya ve Türkiye'nin iki asırdan fazla bir sürenin ötesine geçen çok güçlü bir iş ve ticari ilişkisi olduğunu vurgulayan Slevogt, Alman sermaye iştiraki olan veya Almanya ile iş ve ticaret yapan yedi bin beş yüzden fazla şirketimiz var. Avrupa ülkeleri ve Batı ülkeleri arasında en güçlü işbirliği ve ortaklığa sahibiz ve bununla gurur duyuyoruz şeklinde konuştu. Türkiye ve Avrupa Birliği'nin stratejik ortaklar olarak birbirlerine ihtiyacı olduğunu ifade eden Slevogt, bu bölgede en geniş ağ ve en geniş etkiye sahip ülke olarak Türkiye, Avrupa Birliği ve Almanya'nın da bu bölgede stratejik çıkarlarını güvence altına almasına yardımcı olacaktır, dedi.
Güney Kıbrıs Rum yönetimi Türkiye'yi Birleşmiş Milletler'e şikayet etti. Rum kesimi medyası Philenews nokta com'a göre Güney Kıbrıs'ın New York'taki daimi temsilcisi Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'e Türkiye'yi şikayet eden bir mektup yazdı. Mektup, EastMed boru hattı için Kıbrıs M E B'inde araştırma yapan Nautical Geo gemisinin Türkiye tarafından yakın zamanda engellenmesi vesilesiyle gönderildi. Rum Büyükelçisi on üç Ekim iki bin yirmi bir tarihli mektupta nihai rapor olarak Rum yönetimi hükümetinin kıta sahanlığı, M E B'deki egemenlik hakları konusunda hiçbir şüphesi olmadığını ve uygulamalara devam etmeye kararlı olduğunu belirtiyor. Güney Kıbrıs Rum kesiminin şikayetine göre üç Ekim iki bin yirmi bir'de iki Türk gemisi, bir fırkateyn ve bir korvetin tehlikeli manevralar yaparak araştırma gemisi Nautical Geo'nun rotasını yasa dışı bir şekilde engelleyerek bölgeyi terk etmeye zorladı. Türkler bölgenin Türk deniz yetki alanına girdiği gibi yanlış bir argüman kullandılar. İddiaya göre Türkiye'nin Güney Kıbrıs'ın yasal haklarını kullanmasını önlemeye yönelik yeni yasa dışı eylemleri, Güney Kıbrıs'ın hem bin dokuz yüz seksen iki Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi hem de uluslararası teamül hukuku gibi uluslararası hukuk kapsamındaki egemenlik haklarının ciddi bir ihlalini oluşturuyor ifadelerine yer verildi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.